Gelin şöyle bir düşünelim. İki tekerlek, bir sele, bir de gidon. Yani bu kadar basit bir makina nasıl oluyor da koskoca bir özgürlük manifestosuna dönüşebiliyor? İşte bugün bisikletin pedalını çevirirken aslında neleri harekete geçirdiğimize, o sessiz devrime biraz daha yakından bakacağız. Aslında her şey bu basit ama bir o kadar da güçlü fikirle başlıyor. Bisikletin bütün felsefesi, özü bu cümlede saklı. Kendi kendine yetebilmek. Güç ne bir benzin deposundan geliyor ne de bir prizden. Güç doğrudan sizin kaslarınızdan, sizin kendi iradenizden geliyor. Evet, işte bu bölümdeki asıl merak ettiğimiz soru tam da bu. Yani metal ve kauçuktan ibaret bu alet nasıl oluyor da bu kadar derin, bu kadar büyük bir felsefeyi sırtında taşıyabiliyor? Gelin bu sorunun cevabını şimdi katman katman birlikte aralayalım. İlk durağımız bisikletin bireye sunduğu en doğrudan en saf hediye, özgürlük. Ve bu sandığınız gibi sadece A noktasından B noktasına gitme özgürlüğü değil, inanın çok daha fazlası. Bakın, meselenin özü tam da burada yatıyor. Bir sisteme değil, tamamen kendinize bağlısınız. Pedalı her çevirdiğinizde kendi çabanızın, kendi enerjinizin somut bir sonuca dönüştüğünü iliklerinize kadar hissedersiniz. Bu sadece kaslarınızı değil, ruhunuzu da çalıştıran inanılmaz derecede özgürleştirici bir an. Şöyle bir düşünün, motorlu taşıtların getirdiği o bitmek bilmeyen yükümlülükleri, benzin parası, zorunlu trafik sigortası, otopark ücretleri, bir de motorlu taşıtlar vergisi. Bisiklet sizi bütün bu zincirlerden tek bir hamleyle kurtarıyor. Size finansal ve bürokratik bir ağa takılmadan özgürce hareket etme imkanı sunuyor. Bu, modern dünyada eşine az rastlanır, saf bir bağımsızlık hissi. Tamam, şimdi vitesi biraz büyütelim ve perspektifimizi genişletelim. Bisikletin bu bireysel özgürlük ahlakını içinde yaşadığımız daha büyük sistemlerle bir karşı karşıya getirelim. Çünkü burada gerçekten de çok çarpıcı bir zıtlık var. Aslında bu tablo iki farklı yaşam tarzını özetliyor. Sol tarafta bisiklet var, bağımsız, maliyeti neredeyse yok denecek kadar az, sizin kontrol ettiğiniz basit bir araç. Sağda ise sistemin kendisi var. Yakıta, ücretlere, kurallara bağımlı, sürekli masraf çıkaran ve günün sonunda adeta sizin ona hizmet ettiğiniz bir yük. Aradaki fark o kadar net ki, biri sizin sahip olduğunuz bir araç, diğeri ise size sahip olan bir angarya. Ve bu karşılaştırma aslında çok daha derin bir felsefi çatışmayı da gözler önüne seriyor. Tüketim kapitalizmini bir düşünün. Sürekli en yeni modeli al, daha büyüğünü, daha gösterişli olanı iste, statünü arabanla sergile der. Bisiklet ise tüm bunlara kocaman bir hayır diyor. O, daha fazlası daha iyidir anlayışının tam karşısında duruyor. Yıllarca aynı bisikleti kullanabilirsiniz. Bir statü sembolü değildir, sadece işini yapar, sizi bir yerden bir yere götürür. İşte bu yüzden bisiklet sadece bir ulaşım tercihi değil, aynı zamanda tüketim çılgınlığına karşı sessiz ama çok güçlü bir protestodur.
Peki bu felsefe sadece dış dünyayla mı ilgili? Tabii ki hayır. Şimdi odağımızı biraz içimize çevirelim ve pedal çevirmenin zihnimizde ve karakterimizde neleri değiştirdiğine bir bakalım. Evet, bisiklete binmek cesaret ister. Şehir trafiğinde kendinize bir yol açmak, dik bir yokuşun sonunu getireceğinize inanmak, hatta bazen yağmurda pedal çevirmek, bunların hepsi küçük birer meydan okumadır. Ve bisiklet size her gün bu küçük dozlarda cesareti aşılar. Yolda kazandığınız bu özgüven, inanın bana, kaçınılmaz olarak hayatınızın diğer alanlarına da sızıyor. Ve belki de bisikletin bize öğrettiği en kalıcı, en değerli ders budur. Düşmek oyunun bir parçasıdır. Her bisikletçi düşer, bu kaçınılmazdır. Önemli olan başarısız olmak değil, o düşüşten sonra yeniden ayağa kalkıp o pedala tekrar basmaktır. İşte bu zihniyet hataları bir son olarak değil, öğrenme sürecinin vazgeçilmez bir adımı olarak görmeyi öğretir bize. İyi ama tüm bunlar bireysel düzeyde kalmıyor mu diye sorabilirsiniz. Yani tek bir kişinin pedal çevirmesi dünyayı nasıl değiştirebilir ki? İşte şimdi bu bireysel kıvılcımın nasıl toplumsal bir yangına dönüştüğünü göreceğiz. Bu cümle aslında her şeyi anlatıyor. Tek başına bir bisikletli sadece bir eylemdir, evet. Ama yüzlercesi, binlercesi bir araya geldiğinde bu artık basit bir eylem olmaktan çıkar, bir harekete dönüşür. Tıpkı bir kartopu gibi küçücük bir seçimle başlar ve büyüyerek durdurulamaz bir güce, hatta şehirlerimizin dokusunu yeniden şekillendiren bir talebe dönüşür. Bu dönüşümün yolu da aslında çok net. Her şey tek bir kişinin "ben bugün işe bisikletle gideceğim" demesiyle başlıyor. Sonra o kişiler bir araya gelip bizim için güvenli yollar istiyoruz diyorlar. Bu kolektif talep şehir yönetimlerini daha fazla bisiklet yolu, daha fazla yeşil alan yapmaya itiyor ve son adımda bu kentsel dönüşüm tüm toplumun değerlerini değiştiriyor. Öncelik artık arabaların değil, insanların oluyor. İşte bu kişisel bir özgürlük arayışının nasıl kolektif bir devrime evrildiğinin hikayesidir. Ve işte tam bu noktada bütün parçalar birleşiyor. Bisikletin neden sadece bir hobi ya da bir spor değil, aynı zamanda dünyayı değiştirebilecek potansiyele sahip derin bir felsefe olduğunu artık anlıyoruz. Bu devrimin gücü adından da anlaşıldığı gibi sessizliğinde gizli. Pankartlar taşımaz, sloganlar atmaz, sadece tekerlekleri döner. Ama o tekerleklerin her bir dönüşü şehirlerimizi, zihinlerimizi ve değerlerimizi derinden, yavaşça ama bir o kadar da kalıcı olarak değiştirir. İşte bütün bu anlattıklarımızı özetleyen o can alıcı cümle. Her pedal çevirişiniz sadece sizi bir yerden bir yere götüren mekanik bir eylem değildir. O pedal aynı zamanda yerleşik düzene, tüketim kültürüne ve otomobil bağımlılığına karşı atılmış sessiz bir adımdır. Bir meydan okumadır. Öyleyse bu soruyu doğrudan size sorarak bitirelim. Sizin bir sonraki pedal darbeniz neye meydan okuyacak? Belki sıkışık trafiğe, belki hareketsizliğe, belki de sadece olması gereken bu diye fısıldayan o iç sese. Cevabı ne olursa olsun artık şunu biliyorsunuz. O pedal düşündüğünüzden çok daha fazlasını hareket ettiriyor.